Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz sokak simidi tarifini vereceğim. Almış olduğum aşçılık eğitimleri sayesinde öğrenmiş olduğum bütün tarifleri de yavaş yavaş sizinle paylaşacağım. Simit tarifiyle isterseniz videomuza başlayalım. İlk olarak bir su bardağı susamı bir tavaya alıp yavaş yavaş yakmadan kavurmaya başlayacağım. İsterseniz pasta malzemeleri satan yerlerde hazır kavrulmuş susamlar da var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Ayrıca onları aldığınız zaman da tekrar bir kavurma işlemi yaparsanız daha güzel kokulu güzel bir susam elde etmiş olursunuz. Karıştıra karıştıra güzel kırmızı bir renk alana kadar kavurma işlemine devam edelim arkadaşlar. Videoyu atlatmadan dinlerseniz bütün püf noktalarını kaçırmamış olursunuz. Simidiniz tam güzel, aynı sokakta satılan simitlerin lezzetinde olacaktır. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi susamlar kavruldu. Çok güzel bir renk aldı. Tam istediğimiz kıvama geldi. Susamları bir porselen kaba yayvan olacak bir şekilde boşaltıyoruz. Tavada bırakmayalım çünkü tavanın sıcağıyla halen kavrulmaya devam edecektir. O zaman da yanık susamlar olacaktır. Bunun olmasını istemiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir porselen servis tabağına boşalttım ve burada yavaş yavaş soğumasını sağlıyorum. Susamların kavrulmasının ardından çelik bir tencereye, küçük bir tencereye de tava olabilir. Altı kalın olması tercihimizdir. Yarım su bardağı şekeri boşaltıyoruz. Kaşık değirmeden şekerin erimesini ve karamelize olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bu çok önemli. Kaşık değdirmeyeceğiz ve çelik olmasına önem gösterelim. Şekerimiz karamelize olacak. Bu bizim şerbetimiz olacak. Simitleri önce bu şerbete bandırıp ardından susamı buladıktan sonra kızartma işlemini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şeker erimeye başladı. Karamelize oluyor aynı zamanda. Sallama yöntemiyle karıştırarak şekere erimesine yardımcı olalım. Pekmezle yapılmaz mı diye soracak olursanız orijinal tarifinde bu şekilde yapılır. Bu şekilde yapalım. Pekmezle daha farklı pastane simitleri yapılıyor. O yüzden orijinal neyse ben de o şekilde sizinle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Şekerimiz tamamen eridi görmüş olduğunuz gibi. Bir su bardağı ılık suyu yavaş yavaş ilave edelim şerbetimize. Yine aynı şekilde kaşık değirmeden sallama yöntemiyle karıştıralım. Ve görmüş olduğunuz gibi şerbetimiz bu şekilde bir renk aldı. Çok güzel bir renk aldı. Aynı vişne suyu gibi bir rengi var. Şeker tamamen eridikten sonra suyla birlikte homojenize bir şekilde karıştıktan sonra altını kapatıp soğumaya, tamamen soğuması gerekiyor. Soğumaya bırakalım arkadaşlar.
Şerbetimizin ardından simidin hamurunu yapmaya başlayalım. 500 gram una, yani 4 su bardağı un oluyor 500 gram un. Bunun için yarım tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 yemek kaşığından biraz az olacak şekilde şekerimi ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı artı 1 çay bardağı ılık suyumu ilave edip güzel bir ele yapışmayacak kıvamda hamur elde ediyorum arkadaşlar. Yoğurmuş olduğum hamuru tezgahıma alıyorum. Kalın bir rulo şekli verdikten sonra 8 eşit bezeye böleceğim. Bu ölçülerimizden 8 tane simit yapacağız arkadaşlar. Tam 8 tane eşit bir bezeye bölüp bezelerimizi dinlendirmeye bırakacağız. Dinlenmiş olan bezelerimizi alıyoruz. Elimizle ince bir rulo olacak şekilde açarak büyütüyoruz. Açabildiğimiz kadar açalım. Hamur kendini toplayacaktır. Bu hiç önemli değil. Daha sonra şerbetin içine girdikten sonra elimizle sündüre sündüre büyütüyoruz. Şerbetin içinde hamur kendini çekme, salma hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Çok güzel istediğimiz şekli verebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ince rulo yaptıktan sonra hamurumuza burgu şekli verip uç kısımlarını iyice birleştirdikten sonra elimizle bu şekilde sündürerek büyütmeye çalışıyoruz. Şerbetin içerisinde zaten son şekli de verilmiş oluyor. Bu şekilde görüntüsü tam olmamış gibi ama şerbetin içerisinde zaten söylemiş olduğum gibi o son şeklini vermiş oluyoruz arkadaşlar.
Kaynattığım şeker karamelize bir şekilde oldu. Böyle geniş bir kaba aldım. Simitleri daha güzel batırabilmek için genişçe bir borcama. Görmüş olduğunuz gibi simitler elimizde büyüyor. Şerbetin içinde daha güzel bir şekil alıyorlar. Daha güzel büyüyorlar. Güzelce her tarafını batırdıktan sonra kavurmuş olduğum susama her tarafını bulayacak şekilde susama batırıyorum. Burada önemli bir püf noktası şerbetin de susamın da tamamen soğumuş olması gerekiyor. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Tam bir simit şeklini aldı, görmüş olduğunuz gibi hamur da büyüdü. Şerbetin içerisinde hamur daha da büyüyor. Diğer simitlere de aynı işlemi uyguladıktan sonra önceden ısıtılmış 190 derecede fanlı veya fansız, ama tercihimi sorarsanız fansız bir fırında 190 derecede pişirmeye bırakacağız. Bu ölçülerden toplamda 8 tane simit elde etmiş oluyoruz. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenir, yorum yapar veya aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana yorumlar kısmından iletirseniz aynı dakikalar içerisinde, en geç aynı saat içerisinde bütün sorularınıza yanıt vermiş oluyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen bana yorumlar kısmından iletin. Susamın içinde bu şekilde elinizle büyüterek de şekil verirseniz hamur çok güzel bir şekil alıyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi hamurda hiçbir kopma, hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel yumuşak bir hamurumuz oldu. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize 4'er adet olmak üzere koyduktan sonra fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Fırından çıkmış halinde bu şekilde oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 8 adet simitlerimiz hazır, sıcak sıcak. Yanına bir bardak çayla çok güzel servis edilir. İç dokusunu da size göstermek istiyorum. Alt kısmı da o şekilde güzelce kızardıktan sonra görüntüsüyle tadıyla tamamen sokak lezzeti. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.